Bugün işe benimle geliyorsunuz. 4.30'da işe gelip makyaj yapıp bir saat çalıştım. Daha sonrasında patronumla toptancıya gittik. Açıkçası dükkana bir şeyler bakmam gerekiyordu ama ben kedilerim için bir şeyler görünce hemen patronuma kitledim. Daha sonra boyaların çok fazla ucuz olduğunu görüp hemen 4 kutu da boya kitledim. Yaklaşık olarak 2 saatte toptancıda uğraştıktan sonra kafeye arkadaşımın yanına gidiyorum. Daha sonra canımız sıkılıyor ve künefe yemeye karar veriyoruz. Künefemizi yedikten sonra ben dükkana geri işe dönüyorum. Bir saat çalıştıktan sonra tansiyonum düşüyor ve biraz mola veriyorum. Patronum burada canlı yayında mıyım diyor, onu açıklıyorum. Saat akşam 12.30 olduktan sonra sütlacımı yiyip sevimli dostumu da besleyip eve gidiyorum.